Hepiniz arkadaşlar bekleyin. Hepinize selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bana iki karakter çıktı. Nani 8 bit. Din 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 din. 18 karakterim vardı be. Tara, mavi tarayı aldım. Yani arkadaşlar çok güzel. Sıradaki de mega kutu. Yeah. Arkadaşlar ben bir tek hesaplaşma oynayacağım. Tik hesaplaşma. Tik hesaplaşma. Tek hesaplaşma aslında. Yo-yo yazıyor orada. Yo-yo. Bu arada arkadaşlar bu rütbe 5-6 olduğu için bayağı güçlü. Ya arkadaşlar. Adını sen söyle. Büyük kutudan çıktı Brawl Pass'teki. Öl. Tamamdır. İşte ben size hangi büyük kutudan çıktığını size göstereyim. Arkadaşlar bu arada Nani Wing attıktan sonra tekrar gidiyor. Menzil kadarıyla tekrar gidiyor oraya kadar. Aha ne ara? Bekleyin, orada bütün enerjileri alacağım. O enerjiler mis gibi koktu benim burnumda. Birileri gelip onu almak istiyordu. Ama ben yine kazanıyordum. Ye ye ye. Ye ye ye. Bir de çift hesaplaşma. Çift hesaplaşma. Arkadaşım ben 0 kupayım. Ay rütbe 5-6'yım. Bundan dolayı benden korkma. Yani bizim takımdan korkma. Biz güçlüyüz. İkimizin de şey. Allah gidin. Ay! Kaç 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 kaç. Aa sen de kaç dostum. Neyse benim canım yenilendi. Allah. Ölün siz. İyiyim, tamam tamam. Tamam. Tamam bebek. Tamamlar. Lütfen. Oh. Sen de ölebilirsin. Sen de ölebilirsin. Hadi öldüm be ya. Neyse ama kendi başıma bir takım öldürdüm. Brock'cum. Brock'cum lütfen ya. Kaybetme. Aa neden üzüldün şimdi? Bak doğdum doğdum, merak etme. Üzülme. Bak ben mutluyum. Şurada bir enerji var. Brock'cum ben geliyorum.
Geldim geldim. Yellow Mira, merhaba, merhaba. Esselam. Esselam. Kazandık. Bir de elmas kapmacada. Aa, rütbe 5'e geldi. Rütbe 5'e gelmek üzere. Elmas kapmaca. Hadi. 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 Arkadaşlar burası ben şöyle biliyorum ki burası Surge'ün bir haritası. Yani Surge dedim de yani Surge yeni gelen karakter. Modum tam. Barley öyle diyordu. Modum tam. Hadi. Ya ne koymuşsun? Bekle buradasın. Ay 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 ay. Ya. Bende de arkadaşlar 8 bit var. Şuraya saklayayım da ultimi kullanayım. Ay bekle. Ay yanlış yere girme. Ay. Gidin ya. Geldim geldim. Şimdi daha da güçlüyüm. Shelly'yi öldürdük. Sen de öleceksin. Sen de öldün. Şurada da birisi var. Kanına susamış. Aa, orada bir tane daha Poco var. Ya Poco sen çok zorluyorsun ya. Sen bir daha doğma ya. Öldün de bir daha doğma. Bekleyin. Ultimi bu sefer çok iyi kullanacağım. Beni öldürecek hatta bu ulti. Hadi ya ben öldüremedim ama çok fazla canını azalttım. Max sen kaç. Max. Max sen kaç. Neden? Arkadaşlar benim aslında aklımda bir tane plan var. Tam öldüm. Maç bitti lan. Ya rütbe 5 oldu ya. Artık kupam eksilmeye başlayacak. Kaybedince. Bir tane şundan yapalım. Dirint. Dirint. Git git git. Hadi. Hadi Şerit. Hadi tapak. Tapac. Tapac mı? Tapak mı? İngilizcem çok kötü. Bir yere saklanıp. Arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bekle bekle bekle. Oy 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 oy. Hoppala. Şeri'ye verdim topu. Şeri duvara attı. Çok güzel bir takım çalışması. Aferin bize. Ultisini öldürmeyi yeter artar bir Nita. Ay. Nita'ya baktım, ultiyi yanlış yere kullandım. Ultiyi kullanmayı öğrenemedim ya. Ah, top. Poco'cuğum gider misin?
Hı. Allah bekle. Gol. Ne oldu bebekler? Ya. Öldür. Öl. Ay. Sen ne kötü bir ayısın. Ne kötü kalpli bir ayısın. Git. Öldüm. Ay gol atabilirdim. Topu yanlış yere attım ya. Aa, El Primo öldürdü. Hadi, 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 hadi gidelim. Hadi, hadi. Tamamdır. Top bende. Koş, koş. Nita beni öldüremez. Nita beni öldüremez. Ben bunu iyi bilirim. Ben de golümü atabilirim. Onu da iyi bilirim. Yıldız oyuncu. Çok güzel. Arkadaşlar adını söyleyeyim. Şimdi ben modlar oynuyorum ama kuşatmayla süper şehit saldırısını oynamayacağım. Sıcak bölgede oynayacağım. Sonra da videoyu bitireceğim. Koş, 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 koş. Ben burası. Darryl olmaz. Darryl ölmeli. Biz öndeyiz Rico'cuğum. Rico boşuna uğraşma. Cin ölse bile sen de ölürsün. Ben de şurada kalayım. Ve Shelly'yi pusu kurup öldürelim. Tamamdır, bekleyin. Heh. Şöyle şöyle, hayır hayır, ölme ölme ölme. Ya ulti dolu kullanmıştım ya. Neyse bir hala öndeyiz. Rico'cuğum gel, beni öldürmenin hesabını soracağım sana. Tamamdır. Hesabını sordum. Ama benim Darryl'la da işim var şu anda. Heh. Ay. Ben de takımdanım. Beni de sayın. Allah Allah. Bak iyi kaçtı. Oyuna güncelleme geldi. Oyunu düzelttiler. Yine kaçmayı başardı bu adam. Çok güzel. Cin sen o Rico'yu öldür. Ben de burada şeyi yükselteyim. Daryl git. Daryl git. Lira git. Lira. Ay, aa, burada kimse yokmuş. Cin Ali neden ultini boşa kullandın? Ulti. Ah, gidiyorum. Gidiyor. Ultin gidiyor. Evet arkadaşlar, umarım duyuyorum. Ben sizlere abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar Nani 25.000 like. 8 bitti 25.000 like etti 50.000 like. O yüzden sizlerden 50.000 like. Güle güle.